Murat Muratoğlu, asgari ücretliye, emekliye memura bir sadaka. Sesli köşe yazısı. Bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz, teşekkür ederiz. Murat Muratoğlu'nun 13 Aralık 2022 tarihli köşe yazısı. Başlık: Asgari ücretliye, emekliye memura bir sadaka. Herhalde geldiğinden beri en gerçekçi demecini verdi Hazine ve Maliye Bakanı Nebati. Ne dedi? Asgari ücretliye de memura da emekliye de ne verilse haklarıdır, diyerek başladı, dar gelirliye, fakir fukaraya vermek bereket getirir, sözleriyle bitirdi. Tam olarak hak ettiğimiz gibi. Ne eksik ne fazla tarifi. Asgari ücretli, memur, emekli dar gelirli değil mi? Öyle. Bu insanların nasıl bu duruma düştüğüne gelince. Kimse işin orasını sormadı ki. Ne bedel gözleri. Maaş yerine sadaka dağıtıyor yeni ekonomi modeli. Mesela bir öğretmen. İstediği telefonu alabiliyor mu? Ya da araba. Araba mı yazdım ben? Abarttım galiba. Köfte dışında et yiyebiliyor mu? Haliyle dar gelirli deniliyor ona. Bak Venezuela'da dünyanın en yüksek asgari ücret zamları yapılıyor. Ülkenin başkanı çıkıp bununla hava atıyor. Sonuç? Halk aç, çöpten yemek topluyor. Basılan kağıdının değeri paradan daha fazla ediyor. Fakirler, fukaralar hemen şımarmasın diye de uyarmayı ihmal etmedi Nebati. Asgari ücretin enflasyonu fazla tetiklemesine yol açacak bir adımda atılmasa iyi olur diye ekledi. Asgari ücret ile çalışanların elde ettiği gelir, bırakın temel ihtiyaçları karşılamayı insan onuruna yaraşır geçim koşullarını sağlayacak tutarın da gerisinde. Kendisi enflasyonu düşük gösterip başarılı olduğunu söyleme derdinde. Sahi, göreve geldiğinde onlara diyorum ki, sen maaş alıyorsun, en fazla neyini kaybedersin? Enflasyonun altında ezilirsin. Ama ben bütün varlığımı kaybederim bu iş düzelmezse eğer, demişti. Biz enflasyonun altında ezildik. O bütün varlığını kaybetti mi? Hayır. Gayet iyi işleri. Kafaya göre bir model yaratıp, ya tutarsa, diye oynarken ülkeyi sefilleştirdi. Bu model ile çıkış yok. Anlamadıklarını biliyorum ama neresini? Ülkede planlı programlı bir ekonomi olmadığının ve daha kötüsü planlama yapabilecek yeterlilikte olmadıklarının itirafıdır aynı zamanda bu açıklama. Açık açık söylüyor işte bereketi artırır sadaka.
İhracatçıların doların kurunun suni olarak düşük tutulmasından dolayı yaptıkları serzenişlere, döviz kurundan boşuna şikayet etmesinler. Optimal noktanın çok uzağında değil. Dövizdeki artış, benim enflasyon planımı bozar, çıkışı son 4 aydır yaşananın açıklaması. Doların artmasına bu sebeple izin vermeyecekler. Seçime kadar tutmayı deneyecekler. Birikecek, birikecek ve en sonunda patlayacak. Bu sefer de suçlayacak birileri bulunacak. Anadolu irfanı bunu yine alkışlayacak.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.